Bizim Türk kadınları çok yetenekli. Gerçekten ben size kolay bir yola çıkıyoruz demiyorum. Yapamıyorum kelimesi birazcık bana şey geliyor. Zamanla yarışıyoruz her zaman olduğu gibi. Harika bir çanta ama ben kullanamam ki. Bana yol göster diyorsanız o zaman o az kalan vakti değerlendireceğiz. Evlere iş vermeyi planlıyorum ev hanımlarımıza. Sadece şunu yaptım, sayfaya koydum, bekliyorum. Bu bir doğru yol değil. Ama inanın bana kolay değil. Doğruyu söylemek gerekirse hiç kolay değil. Başta ürünü çıkartacağız. Binlerce adet bundan yapın. Ha, yaparım, 2 dakikada şipşak bir sürü çanta yaparım. Öyle bir şey yok maalesef. <laughs> Ürün yoksa ne satacağız? Benim fotoğraf çekimim mi kötü? İnsanların dikkatini çekmiyor mu? Şehir dışından da ev hanımlarımıza yardımcı olmayı planlıyorum. Bu tabir buna uygun mu bilmiyorum ama çok hızlı paketleme yaparım. Sabit stabil işleri başarırım diyorsanız emek var. İşin sonunda da yemek var. Yani hobiniz işiniz olsun.